Evet sevgili gençler, 9. sorumuz 1. Dünya Savaşı ile alakalı bir soru. Yazar Hasan Bayraktar'ın Çanakkale'de Açan Vatan Çiçekleri adlı romanında geçen bu ifadeler dikkate alındığında Almanya'nın hangi nedenle Osmanlı Devleti'ni 1. Dünya Savaşı'nda yanına çektiği söylenebilir. Paragrafa baktığımızda Osmanlı Devleti savaşa girerse İngiltere'nin müttefiki olan Rusya birliklerinin bir kısmını Almanya üzerinden Osmanlı'ya kaydırmak zorunda kalacaktı. Böylelikle Almanya rahatlayacaktı. Paragrafta denilmek istenen şudur. Eğer Osmanlı Almanya'nın yanında savaşa girerse diğer müttefikleri Rusya, İngiltere birliklerinin bir kısmını Osmanlı'ya kaydırmak zorunda kalacak. Böylelikle Almanya kendi üzerindeki yükü hafifletmiş olacaktı. Bu manada seçeneklere bakalım. A. Çanakkale cephesini açarak Rusya'ya yardım ulaştırılmasını önlemek. B. Ümmetçilik anlayışının etkisinden faydalanmak. C. Osmanlı Devleti'nin jeopolitik konumundan yararlanmak. D. İngiltere'nin uzak doğuya giden sömürge yollarını kontrol altına almak. E. Birinci Dünya Savaşı içindeki savaş yükünü hafifletmek. Doğru cevap şıkkımız Edirne.